Bazen insan kendi hayatında sıkışıp kaldığını hisseder. Hayatını ne kadar değiştirmek istesen de, yıllar içinde ördüğün o görünmez duvarlardan kaçamazsın. Benim adım Mehtap. Bu duvarları aşmaya çalıştım mı? Belki hayır. Belki de sadece kendime bile itiraf edemediğim bir huzursuzluğun içinde sürükleniyordum. Ama o gün her şey değişti. Cengiz'le evliliğimiz yıllardır süren bir alışkanlığa dönüşmüştü. Sever miyim onu? Bilmiyorum. Sevgi böyle bir şey mi? Emin değilim artık. Her sabah erken çıkar, geç döner. Eve geldiğinde yüzünde yorgun bir ifade, sohbet dediğinde birkaç kelimeden ibaret. Aramızdaki sessizlik o kadar büyümüştü ki, konuşmaya çalışsak bile bir duvara çarpıyor gibiydik. Bazen onun yüzüne bakarken, bu adam benim kocam mı gerçekten, diye düşünüyordum. Ama bu sorunun cevabını bulmaya cesaretim yoktu. O sabah Cengiz yine erkenden evden çıkmıştı. Sessiz bir kahvaltı masasını topladım, rutin işleri yaptım. Lavabonun su damlattığını fark ettim yine. O ritmik damlama sesi günlerdir sinirlerimi alt üst ediyordu. Cengiz, şu tamirciyi çağır artık, demiştim defalarca. Ama her zamanki gibi duymazdan gelmişti. O gün kendi kendime bir karar verdim. Artık bu küçük şeyler yüzünden daha fazla yalnız hissetmeyecektim. Komşumuz Ayten'in önerdiği Ahmet Usta'yı çağırdım. Saat 10 civarı kapı çaldı. Açtığımda karşımda Ahmet duruyordu. Bir an durakladım. Belki de bu kadar düzgün görüneceğini beklemiyordum. Yüzünde sakin bir ifade vardı, bakışlarında ise. Bilmiyorum, tarif etmek zor. Bir sıcaklık hissettim. Elindeki alet çantasını tutuşu bile kendine güvenliydi. Mehtap Hanım, beni çağırmışsınız, dedi. Sesi yumuşak ama bir o kadar da derindi. İçeri buyur ettim. Ayaklarımda bir gariplik vardı sanki. Kalbim mi hızlanmıştı? Yok canım, saçmalama, diye düşündüm. Ama bu hislerden kaçabilir miydim? Ahmet mutfakta yere eğilip boruları kontrol etmeye başladı. Ben ise bir köşede dikiliyordum. O anda fark ettim, kaç yıldır böyle birini izlememiştim. Her hareketi bir ritim içindeydi, sanki kendi dünyasında bir melodiyi tamamlıyordu. Kendi kendime kızdım. Mehtap, adam işini yapıyor, sen ne düşünüyorsun? Ama kaçamadım. Bir çay koyayım mı, diye sordum, sıradan bir teklif gibi. O ise hiç düşünmeden kabul etti. Olur, içerim, dedi. Ama bu kadar basit bir şey bile beni heyecanlandırmıştı.
Çayları verdim, karşısına oturdum. O, işi hakkında bir şeyler anlatıyordu ama ben dinliyor muyum emin değilim. Daha çok, onun yüz hatlarını izliyordum. O sessiz birkaç saniyede bakışlarımız kesişti. İşte o an. Sanki dünya durmuştu. Ahmet bakışlarını kaçırdı, çayını bitirip işine döndü. Ama o birkaç saniye içimde bir şeyleri tetiklemişti. Gün boyunca bu hisle boğuştum. Saçmalıyorsun Mehtap, dedim kendi kendime. Ama bu hissi bastıramıyordum. Ertesi gün onu tekrar çağırdım. Banyoda da bir sorun var galiba, dedim. Ahmet geldiğinde elim ayağıma dolandı. O ise hiçbir şeyden şüphelenmiyormuş gibi görünüyordu. Ama gözlerinde bir şey vardı. Sanki dün olanları o da düşünmüştü. Bu kez konuşmamız daha uzun sürdü. Ahmet işini yaparken bana çocuklarından bahsetti. Çocukları olduğunu duyunca bir an kendimi geri çekmeye çalıştım. Yanlış bu, Mehtap. Adamın bir ailesi var, dedim kendi kendime. Ama onun anlattıkları. O sıradan hikayelerde bile bir sıcaklık vardı. Bir an, Cengiz'le yıllardır bir arada olmamıza rağmen böyle bir samimiyeti hiç hissetmediğimi fark ettim. Tam işini bitirip gitmek üzereyken elime dokundu. Sadece bir an, ama o dokunuşla içimdeki tüm duvarlar yıkıldı. O anda hissettiğim şeyleri tarif etmek zor. Suçluluk, heyecan, korku, hepsi birbirine karışmıştı. Ama o an geri çekilmek istemedim. Ahmet kapıdan çıkarken, geri dönüp bana bir an baktı. Gözlerinde o bakışı gördüm yine. Ve o gün her şey değişti. Ahmet'in o anlık bakışı aklımı allak bullak etmişti. Kapıdan çıkıp gitmişti ama ben olduğum yere çivilenip kalmıştım. İçimde bir fırtına kopuyordu. Daha önce hiç bu kadar çelişkili hissetmemiştim. Hem suçluluk duyuyordum, hem de içimde bir kıvılcım parlıyordu. Uzun zamandır hissetmediğim bir heyecan. Ama aynı zamanda bu heyecan beni ürkütüyordu. Bu nasıl bir hata, Mehtap, dedim kendi kendime. Gün boyu Ahmet'in bakışları, o anlık dokunuşu zihnimde dönüp durdu. Gözlerimi kapatsam bile kurtulamıyordum. Kendimi suçlamaya çalıştım, Cengiz'le olan evliliğimi hatırlatmaya. Ama ne kadar çabalasam da, o boşluk hissini dolduramıyordum. Ertesi sabah Cengiz kahvaltısını bile doğru düzgün yapmadan evden çıktı. Kapının kapanışıyla içime bir yalnızlık çöktü. Bir an Ayten'in sözleri aklıma geldi. O ne demişti? Ahmet Usta işinin ehli ama pek tekin birine benzemez.
Biraz fazla samimi olabilir, demişti. O zaman önemsememiştim. Şimdi düşündükçe o samimiyeti anlıyor gibiydim. Telefonu elime aldım. Ahmet'in numarası hala duruyordu. Birkaç saniye tereddüt ettim ama sonunda mesaj attım. Dün banyodaki musluk tam olmamış galiba. Yeniden bakabilir misiniz? Yalan söylüyordum. Muslukta hiçbir sorun yoktu ama onu tekrar görmek istiyordum. Ahmet yarım saat içinde geldi. Bu kez üzerindeki iş kıyafetleri bile daha dikkatimi çekiyordu. Onunla konuşmaya başladığımızda kelimeler dökülüyor ama anlamları bambaşka yerlere gidiyordu. Her sözü, her bakışı bir imayla doluydu sanki. Banyoda dizlerinin üzerine çöküp çalışmaya başladığında, istemeden de olsa onu izliyordum. Kalbim öylesine hızlı çarpıyordu ki nefes almak bile zor geliyordu. Bir an kendime kızıp banyodan çıktım ama içimdeki hislerden kaçamıyordum. Salonda oturmuş elimde çay bardağıyla ne yapacağımı bilemeden bekliyordum. Ahmet işini bitirip salona geldiğinde bana teşekkür etti. Ama bu kez gitmek için acele etmedi. Birkaç saniyelik sessizlikte göz göze geldik. O sessizlikte, belki de hayatımın en büyük hatasına doğru sürükleniyordum. Ahmet, otur, bir çay daha iç, dedim, sesi titreyen bir cesaretle. O ise gözlerini benden ayırmadan oturdu. O an sanki dünya üzerimizde dönmüyordu. Çay bardakları arasında bir sınır gibi duran masa artık bir anlam ifade etmiyordu. Ahmet elini uzattı, hafifçe elimle temas etti. İkimiz de bir an geri çekildik. Ama o dokunuş, her şeyi açığa çıkarmıştı. Bir anda birbirimize doğru çekildiğimizi hissettim. Zihnimdeki tüm mantık, tüm doğru kavramı uçup gitmişti. Sanki sadece o an vardı, o his vardı. Hiçbir şey söylemeden bana yaklaştı. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki nefes alamıyordum. Ve o anda imkansız gibi görünen o şey gerçekleşti. Ama o an bittiğinde gerçeklik hızla geri geldi. Ahmet'in gözlerinde suçluluk vardı. Kendi içimde ise bir karmaşa. Bir şey söylemeden yerinden kalktı. Bu böyle olmamalıydı, dedi ve kapıya yöneldi. Ahmet kapıdan çıkıp gittiğinde bir sessizlik çöktü. Ama o sessizlik her şeyi daha da ağırlaştırıyordu. Kendime gelmeye çalıştım ama içimdeki pişmanlık ve korku giderek büyüyordu.
Bu yaptığımın sonuçlarını düşünmek bile istemiyordum. Cengiz'in eve dönüş saatine kadar o anları defalarca düşündüm. Kalbim hala hızlı atıyordu ama bu kez korkudan. Cengiz'in yüzüne nasıl bakacaktım? Eğer öğrenirse? Hayır, öğrenmemeli. O gün evdeki saatler sonsuz bir sessizlik içinde geçti. Cengiz bir şey fark etmedi ya da fark etse bile belli etmedi. Ama ben farkındaydım. O an yaptığım şeyin gölgesi artık hep üzerimdeydi. Cengiz'in öğrendiği o anı hala net hatırlıyorum. Günler geçmişti, ben her şey yolundaymış gibi davranıyordum ama içimdeki suçluluk hiç azalmamıştı. Ahmet'i bir daha aramamıştım, onunla bir daha karşılaşmamıştım. Ama o anların gölgesi peşimdeydi. Her seferinde Cengiz'in yüzüne bakarken, içimden bir ses bana bunun sonsuza dek gizli kalamayacağını söylüyordu. O akşam Cengiz her zamanki gibi işten döndü. Yorgun görünüyordu ama bu sefer yüzünde garip bir ifade vardı. Sofraya oturduk ama konuşmuyordu. Sessizlik her zamankinden daha ağırdı. Kaşığını bıraktı ve gözlerini bana dikti. "Mehtap, bir şey söyleyeceğim," dedi soğukkanlı bir sesle. O an kalbim sıkıştı. Hiçbir şey diyemedim ama gözlerimle kaçmaya çalıştım. "Bana dürüst ol," diye devam etti. "Ahmet'le bir şey yaşadınız mı?" Dünyam o anda başıma yıkıldı. Elimdeki çatal yere düştü, nefesim kesildi. İnkar etmek için ağzımı açtım ama kelimeler çıkmadı. O an anladım ki her şey bitmişti. "Nereden? Nereden çıktı şimdi bu?" diye kekeledim. Ama sesi o kadar titrekti ki, yalan olduğu belli oluyordu. Cengiz yumruğunu masaya vurdu. Tabaklar sarsıldı, ben de öyle. "Bana yalan söyleme. Ahmet bana her şeyi anlattı. Musluğu tamir etmeye geldim sanıyordum ama bana hayatımın en büyük ihanetini yaşatmışsınız." Bunu duyduğumda beynim zonkluyordu. Ahmet neden böyle bir şey yapmıştı? İçimde hem öfke hem korku vardı. Ama en çok da pişmanlık. Bu kadar aptalca bir hatanın bizi buraya getireceğini nasıl görememiştim? Cengiz'in gözleri öfkeyle doluydu. Bir anda ayağa kalktı, sandalyeyi geriye iterek. "Beni nasıl bu hale düşürdün, Mehtap? Ben sana güvenmiştim," diye bağırıyordu. Ses tonu evin duvarlarında yankılanıyordu. Ben ise ağzımı açıp bir şey diyemiyordum.
Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülüyordu. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum, Cengiz. Bir hata yaptım. Affet. Ama o an Cengiz'i durduracak hiçbir şey yoktu. Elindeki bardağı yere fırlattı. Camlar tuz buz oldu, benim içim gibi. Affetme. Sana evimi, hayatımı, her şeyimi verdim, Mehtap. Şimdi bir affet diyerek geçecek mi sanıyorsun? O gece boyunca Cengiz öfke nöbetleriyle dolup taşıyordu. Kendi kendine bağırıyor, sonra sustuğunda sadece sessizlikte ağır bir nefes duyuluyordu. Ben ise ne yapacağımı bilemeden orada oturuyordum. Kaçmayı düşündüm ama nereye? Bu işin sonunun nereye varacağını kestiremiyordum. Sabaha karşı Cengiz beni sert bir sesle uyardı. Bu evden defolup gideceksin, Mehtap. Ama önce ailelerimize her şeyi anlatacağım. Herkes ne yaptığını bilecek. O an dizlerimin bağı çözüldü. Olan biteni bir şekilde gizleyebileceğimi sanmıştım. Ama Cengiz'in kararlılığı her şeyi açığa çıkaracaktı. Tüm hayatım paramparça olacaktı. Beni affetmeyeceğini biliyordum ama yine de yalvarmaya başladım. Cengiz, lütfen. İnsan bir hata yapar. Sadece bir anlık bir şeydi. Ben seni seviyorum, gerçekten. Ama o sözler bile içimde yankılanan bir boşluk gibiydi. Gerçek miydi? Yoksa sadece korktuğum için mi söylüyordum? O an bile kendi duygularımı ayırt edemiyordum. Cengiz'in gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Beni hiç böyle görmemiştim. O koca adam, gururuyla yaşayan o adam, şimdi yıkılmıştı. Mehtap, sen beni öldürdün, dedi sadece. O evden nasıl çıktım, hatırlamıyorum. Sadece çantamı kaptığım gibi koşarak uzaklaştım. Arkamda bıraktığım şey, yalnızca evim değil, hayatımdı. Bir daha Ahmet'i de görmedim, Cengiz'i de. Bugün hala o geceyi düşündüğümde, içimde bir boşluk hissi var. İnsan neden böyle hatalar yapar, Mehtap? Diye soruyorum kendime. O cevap hala yok. Ama biliyorum ki o gece benden geriye bir şey bırakmadı.